Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kütahya Adalet Sarayı'nın açılışı için kente geldi.
AK Parti demek eser demek. Eser siyaseti demek.
Açılış töreninin ardından AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret eden Bakan Tunç, İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler ve ilçe başkanları ile bir araya geldi. Partililere hitap eden Tunç, AK Parti'nin yirmi üç yıldır iktidarda kalmasının, milletin sesine kulak veren bir anlayışla mümkün olduğunu vurguladı.
AK Parti'nin yirmi üç yıldan bu yana iktidarda kalmasının sebebi nedir diye soracak olursak, sebebi iktidarda hep milletin sesine kulak vermesidir.
Tunç, yöneticilerimizin milleti gibi düşünmesi, milletimizin de liderine güven duyması, bu istikrarın temelidir, dedi.
Milleti gibi düşünmesidir yöneticilerinin, liderinin. Milletin liderine güvenmesidir. Liderin de milletine güvenmesidir.
Türkiye'nin dört bir yanında, en ücra köylere kadar AK Parti'nin eserlerinin ulaştığını belirten Tunç, eser ve Millet odaklı çalıştık, bu anlayış bizi bugünlere taşıdı, ifadelerini kullandı.
Ve yirmi üç yıl boyunca durdurak bilmeden hep eser üretmesidir. seksen bir vilayeti yatırımlarla donatmasıdır. Kütahya'da buna dahil her tarafı gördüğünüz zaman her bir noktada AK Parti'nin en ücra köye gitseniz eserleri vardır. Bu eser siyaseti sayesinde, millet odaklı, insan odaklı siyaset sayesinde biz bugünlere kadar iktidarda kaldık.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Erciyes Üniversitesi'nde düzenlenen Mütefekkir Aliya İzzetbegoviç ve Gönül Coğrafyamızın Diplomatik Gücü adlı anlamlı programa katıldı. Kayseri Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, Erciyes Üniversitesi ve Genç İletişimciler Kulübü işbirliğiyle Sabancı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Aliya İzzetbegoviç anısına hazırlanan özel bir kliple başladı. Başkan Büyükkılıç, konuşmasında merhum Aliya İzzetbegoviç'i rahmetle andı. Gençliğinde Bosna davasıyla yakından ilgilendiğini vurgulayan Büyükkılıç, Bosna ile yattık, Bosna ile kalktık. Erbakan hocamızın da yönlendirmeleriyle elimizden gelen desteği vermeye çalıştık, dedi.
Milli Gençlik Vakfı Başkanı ve ardından Refah Partisi İl Başkanlığım döneminde adeta Bosna'yla yattık, Bosna'yla kalktık. O süreç içerisinde elimizin erdiği, gönlümüzün arzu ettiği şekliyle nasıl katkı katkıda bulunuruz diyerek gece demeden, gündüz demeden merhum Erbakan hocamızın da talimatlarıyla o sürece katkıda bulunmaya çalıştık.
Aliya'nın sadece bir lider değil, aynı zamanda bir düşünce adamı olduğunu vurgulayan Büyükkılıç, inanç, adalet ve özgürlük kavramlarını kalemine taşıyan, gönül coğrafyamızın vicdanı olan bir insandı, ifadelerini kullandı.
İnsanlık ve diplomasi alanlarında bıraktığı izlerle hepimize yol gösterdi ve yol gösterici oldu. Özgürlük, inanç ve insan onuru üzerine kurguladığı yaklaşımı hepimiz için olmazsa olmaz oldu.
Gençlere seslenen başkan, geçmişten ders almanın ve Aliya'nın fikirlerini geleceğe taşımanın önemine dikkat çekti.
Elbette geçmişi okuyacağız, ders alacağız ama geleceğe taşıyacağız.
Konuşmasında Bosna'da yaşanan acıların bugün Gazze'de yeniden yaşandığını belirten, Avrupa'nın ortasında bir halk yok edilmeye çalışıldı. Bugün de Gazze'de benzer bir zulüm yaşanıyor. Kayıtsız kalamayız, diyerek insanlık adına duyarlılık çağrısında bulundu.
O açıdan bin dokuz yüz doksan ikideki başlayan savaşta Avrupa'nın ortasında bir halk sistematik olarak adeta yok edilmeye çalışırken e, yine aynı şekilde bugün de Gazze'de benzeri çalışmalar yapılır iken bizler kayıtsız kalamayız, kalmamalıyız.
Program kapsamında ayrıca, AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı'nın moderatörlüğünde düzenlenen panelde önemli isimler sunum yaptı.
Beraber yürüteceğimiz Ee, sağımdan başlayarak Sayın Doktor Hüseyin Kansu'yu tanıtmak istiyorum.
Katılımcılar, Aliya İzzetbegoviç'in fikir dünyasını ve diplomasi anlayışını derinlemesine değerlendirdi.
Ee, biz otuz sene öncesinden bu ismi biliyoruz, ee, şahsiyeti tanıyoruz. Zira özellikle Bosna Savaşı zamanında e, Türkiye'de bu işi organize eden, Bosna'yla Türkiye'nin ilgi, alaka e, ve bağını kuran çok önemli bir isimdi.
Kayseri Valiliği, Büyükşehir Belediyesi ve Erciyes Üniversitesi Genç İletişimciler Kulübü işbirliğiyle, Mütefekkir Aliya İzzetbegoviç ve Gönül Coğrafyamızın Diplomatik Gücü konulu anlamlı bir program düzenlendi. Etkinlik, Aliya İzzetbegoviç'in hayatını yansıtan fotoğraflardan oluşan sergiyle başladı.
Evet, e, bu serginin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı. Hayırlı uğurlu olsun.
Katılımcılar, bu özel sergiyi ilgiyle gezdi.
Bir hayat nizamıdır. Onun için biz Müslümanlar ne sosyalist, komünist ne de faşist olamayız.
Açılış konuşmasında Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, İzzetbegoviç'in gönül coğrafyasının ortak vicdanı olduğunu vurgulayarak, adalet, insanlık ve diplomasi alanlarındaki mirası hepimize yol göstermeye devam ediyor, dedi.
Gençler, sevgili gençler, elbette sizlere çok iş düşüyor. Geçmişi okuyacağız, ders alacağız ama geleceğe taşıyacağız. Geleceğe taşımak için de o insanları özümseyeceğiz.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun da, Aliya'nın fikir dünyasının gençler için önemli bir rehber olduğunu ifade etti.
Onun e, fikir dünyasında, o esintilerinde, bilge kişiliği ile gerçekten gönül coğrafyamızda bize vermiş olduğu mesajlar, bilgiler hiçbir zaman unutulmaması gereken bilgilerdir.
Program, AK Parti Kayseri Milletvekili Doktor Murat Cahit Cıngı'nın moderatörlüğünde gerçekleşen panelle devam etti.
E, bu güzel organizasyonu yaptığı için öncelikle Sayın Rektörüm Genç İletişimciler Kulübü'ne teşekkür ediyoruz.
Cıngı, etkinliğe katkı sağlayanlara teşekkür ederek sözlerini noktaladı.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sen iyisin. Şükür.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Görme Engelliler B bir Futbol Milli Takımı'nın Kayseri kampını ziyaret etti.
Merhaba. Merhaba.
Başkan Büyükkılıç, sporcularla yakından ilgilendi, antrenmanlarını izledi ve teknik heyetten bilgiler aldı.
Bereket getirmişsiniz.
Bu havada geldiğinize göre gönlünüz de güzel, e, sıcak.
Los Angeles iki bin yirmi sekiz Paralimpik oyunlarına hazırlanan milli takımın kamp sürecinde yirmi sporcu arasından seçilecek on dört isim, Türkiye'yi temsil edecek.
Milli takım kampı burası.
Yapacaklar mı?
Son son kampımız başkanım.
Evet.
Burada seçme yapılıyor.
Evet.
Daha önce iki defa Paralimpik oyunlarına katıldılar.
Tamam.
Ee, Avrupa'da üç Avrupa'da dereceleri var.
Dereceleri var, evet.
Var.
Doğru.
Başkan Büyükkılıç, engelli bireylerin yanında olmayı bir gönül işi olarak gördüklerini belirtti ve Kayseri'nin engelliler için yaşanabilir bir şehir olduğunu vurguladı.
Ee, biz gerçekten bu spor grubunun hep yanında olduk. Ee, olmaya da devam edeceğimiz buradan ifade etmek istiyorum.
Altın Bayrak ödüllü Avrupa'nın en iyi spor şehri unvanına sahip Kayseri, milli takımlar düzeyinde sporcuları ağırlamaya devam ediyor.
Ufak bir katkınız olsa hemen e, bizlere teşekkür ediyorlar. Biz onlara diyor, teşekkür ediyoruz.
Kayseri'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından düzenlenen protestolarda gözaltına alınarak tutuklanan dört üniversite öğrencisi adli kontrol tedbiriyle tahliye edildi. yirmi üç ve yirmi dört Mart tarihlerinde Sivas Caddesi'nde toplanan grup, Mimar Sinan Parkı'na yürümek isteyince polisle gerginlik yaşandı. Olaylarda toplam on iki kişi gözaltına alındı, bunlardan dördü tutuklandı. Tutuklu öğrencilerin avukatı Emre Ayan, sınav döneminde olduklarını belirterek tahliye talebinde bulundu. Erciyes Üniversitesi'nden alınan sınav takvimi de mahkemeye sunuldu. Kayseri üçüncü Sulh Ceza Hakimliği, delil karartma ihtimalinin bulunmaması ve tutukluluk süresini dikkate alarak, dört öğrencinin adli kontrol şartıyla tahliyesine karar verdi. Öğrencilere yurt dışı çıkış yasağı getirildi. Kayseri'de etkili olan soğuk hava yerini önce sağanağa sonra kar yağışına bıraktı. Yağışla birlikte kent merkezi beyaza büründü. Kentin yüksek kesimlerindeki mahallelerde kar kalınlığı on santimetreye kadar ulaştı. Belediye ekipleri, şehir içi yollarda ve kaldırımlarda kar temizleme çalışması başlattı. Karayolları ekipleri de kar küreme ve tuzlama çalışması yapıp, yolları ulaşıma açık tutmaya çalışıyor. Kaza, saat yirmi üç sıralarında Gesi Fatih Mahallesi Gesi Caddesi'nde meydana geldi. Kar yağışının ardından buz tutan zeminde on bir araç zincirleme kazaya karıştı. Kazada iki kişi yaralanırken, ihbar üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar, sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası yol trafiğe kapandı. Ekiplerin araçları kaldırma çalışmaları sürüyor.
Narkotik arama köpeği Jack ile yapılan aramalarda on sekiz parça halinde toplam dokuz kilo dört yüz altmış dört gram narkotik madde ele geçirildi. Şahıslar hakkında uyuşturucu ticaret maknak suçundan gerekli adli işlem yapıldı.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu madde ticareti yapan sokak satıcılarına yönelik Melikgazi ilçesinde operasyon düzenledi. on iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen operasyon kapsamında, torbacı olarak tabir edilen bir şahsın saklandığı adrese baskın yapıldı. Şüpheli, ekipler tarafından adresinde yakalanarak gözaltına alındı. Evde yapılan aramalarda, iki parça halinde toplam yetmiş gram narkotik madde, dört adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız tüfek, bir adet kalem tabanca ve altmış dokuz adet fişek ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak ve altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçlarından adli işlem başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde olacak.
on üç Nisan Pazar günü karla karışık yağmurlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı sekiz derece, en düşük sıcaklığı ise eksi bir derece. on dört Nisan Pazartesi günü yine karla karışık yağmurlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı sekiz derece, en düşük sıcaklığı ise eksi bir derece. on beş Nisan Salı günü de aynı şekilde karla karışık yağmurlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yedi derece, en düşük sıcaklığı ise sıfır derece.